Bayanlar daha başarılı korkmasın demiş Süleyman Doğan. Ee, bayanların daha başarılı olmasının sebebi en önemli noktalardan şu. Bir kere özgürlüklerine çok düşkünler. Kimsenin parasını almak istemiyorlar. Eşleri yanlış anlamasın ama sonuçta ben de evliyim. Benim eşim için de aynı şey geçerli. Ne kadar varlıklı olursan da ol. O, onun kendi parasını kazanması kadar onun için kıymetli bir şey yok. Ben dedim ya çok fazla girişimciyle çalıştım. Çok fazla bayan girişimciyle de çalıştım. Kadın girişimciyle de çalıştım. En önemli noktaları ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi parasını alma. Şeyden nefret ediyor. İşte kocamdan para almak istemiyorum. Eşimden para almak istemiyorum. Bu en önemli etken noktası oluyor onların. Yani o özgürlüklerini eline almalarıyla ilgili bayanların, kadınların başarılı olmasının en önemli faktörü bu arkadaşlar. Bunu da bilmiyorsanız şu anda ben size söylemiş olayım, emin olun. Onun için böyle bir iş yakaladıklarında tamamen dört elle sarılıyorlar ve gerçekten de çok ciddi başarılar. Top yirmiye baktığın zaman top on ikisini, on üçünü bayanlar oluşturuyor hakikaten, kadınlar oluşturuyor. Ben de hepsini tebrik ediyorum. Valla böyle bir şeyde vesile olduğumuz için de çok da mutlu oluyorum işin açıkçası. Yani ne kadar güzel bir şey. Yani çünkü normal fiziksel dünyada kadınlar bu kadar avantajlı mı? Mümkün değil. Yani birçok dışarının zorluğu var yani anlatmayayım şimdi. Burası kadınlar için de çok güzel bir platform oldu bence. Herkese de başarılar diliyorum.